Erkam Hocam, anksiyete nedir?
Anksiyeteyi tarif etmek için bazı kavramları ayırt etmemiz gerekir. Tehlike ile korku, tehlike algısı ile anksiyete arasında bizim farklı bir ilişkimiz var. Tehlike ile karşılaştığımızda sistem buna hazır olmak için sempatik sistemi devreye sokuyor. Neler oluyor? Otomatik tepkiler ortaya çıkıyor. Olay olduğunda korkulu ve kaygılı hissediyoruz. Bunlar duygusal tepkiler. Bedensel tepkiler var. Çünkü ortada bir tehlike var. Savaşmamız ya da kaçmamız gerekiyor. Ne yapmak lazım? Enerji ihtiyacımız var. O yüzden o anda bir şey tüketemeyeceğimiz, yiyemeyeceğimiz için bizim bol bol oksijen almamız, bu oksijeni ciğerlerimize doldurmamız gerekiyor. Ciğerlere dolan oksijen göğsümüzde bir sıkışmaya, daralmaya sebep oluyor. Daha sonrasında bu oksijeni kalbe aktarıyor ve kalp hızla tüm vücuda bu oksijeni dağıtmaya çalışıyor. Kalp çarpıntısı, hiperventilasyon ortaya çıkıyor. Kalp tüm oksijeni vücuda yaymaya kalktığında kollarda, bacaklarda kasılma, karıncalanma ve buna bağlı olarak da tüm vücutta kaslarda yoğun bir tepki meydana geliyor. Bunlar olduğunda enerji ihtiyacımız olduğu için midede de herhangi bir şey var mı, bunu yakarak enerji elde edebilir miyim diye burayı da hareketlendiriyor sistem. Mide bulantısı, mide yanması ortaya çıkabiliyor. Sadece bedenin alt bölgesi değil, üst bölgesi için de aslında kan basıncını taşımak gerekiyor. Yani başımızda da gözlerde kararma, kulaklarda çınlama, ağızda kuruluk bunlar oluyor. Baş dönmesi görülebiliyor. Bunların hepsi sempatik sistemin doğal çıktıları. Bir de zihinsel etkileri var. Tehlike varsa ortamda bizim dikkatimizi başka şeye vermemiz oldukça güç. Ne yapacağız? Dikkat dağınıklığı, konsantrasyon eksikliği ve hatırlamada güçlük yaşayacağız. Tabii ki bunlar da sempatik sistemin doğal çıktıları oluyor. Bunlar olduğunda, enerji sağlandığında her şey yolunda. Tehlikeye karşı savaş ve kaç modundayız. Tehlike algıladığımızda ortamda bir tehlike olmasa da sempatik sistem yine çalışıyor. Çünkü aynı şekilde tehlike ve tehlike algısı karışabiliyor. Tehlike algısına karşı sempatik sistem yine devrede ise anksiyeteden bahsedebiliriz. Bu yüzden anksiyete için şunu söylemek mümkün. Daha çok tehlike algıladığımızda, yani görünmez canavarlara karşı verdiğimiz bir tepki.